Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler inşallah bugünkü izhar dersimizde amilleri okuyacağız. Amiller konusuna gerçekten bir başlangıç yapacağız. Daha önceki dersimizde genel bir tanımlara değinmişti İmam Birgivi. Şimdi ise amiller konusuna giriş yapıyor. Sümmel amilu. Sonra amile gelince ala darbeyni iki kısım üzeredir. Lafziyyun ve maneviyyun. Lafzi ve manevi olmak üzere iki kısma ayrılır. Fellafziyyü, lafzi olan amiller, ma o şeydir ki yekûnu oluyor lisani lisanda, fihi onda, yani buradaki fihideki hi damiri ma'ya racadır. Yani ma o şey ki yekûnu oluyor lisani dilde, fihi onda, hazzun bir haz, bir pay oluyor. Ma o öyle bir şeydir ki yekûnu oluyor lisani dil için, fihi onda, yani o şeyde hazun bir pay oluyor. Demek ki ağızla telaffuz edebildiğimiz, dilimizde bir pay olan amillere lafzi amiller diyoruz. Mesela min harfi ceri. Min harfi cerini ben telaffuz edebiliyorum. Ale, darabe mesela vurdu manasına gelen fiil. Fiil de bir amildir, lafzi amildir. Gördüğünüz gibi bunları telaffuz edebiliyorum. Ama bir de manevi amiller var ki dille telaffuz edilemiyorlar. Ve huve ala darbeyni. Ve huve o yani lafzi amil ala darbeyni iki kısım üzeredir. Semaiyyun ve kıyasiyyun. Semai ve kıyasi olmak üzere ikiye ayrılır. Semai Araplardan işitildiği üzere gelen belli bir kuralı olmayan amil. Kıyasi ise belli bir kurala kıyas edebildiğimiz amil manasına geliyor. Evet, amilü semai. Fes-semaiyyü, semai olan amil ve huvellezî o öyle bir şeydir ki yetevakkafu bağlıdır. Yetevakkafu bağlıdır. İ'maluhu onun amel ettirilmesi bağlıdır. Neye bağlıdır? Ale semai işitmeye bağlıdır. Mesela ben min dediğimde min gibi tıpatıp aynısı olan kad harfi ceri, daha doğrusu kad harfi, min harfi cerdir. Kad ise mine benzeyen bir harftir. Şimdi ben min yerine kadı koysam aynı ameli yapar mı? O da cer yapar mı? Yapmaz. Çünkü min harfi ceri semai bir amildir. Araplardan o şekilde işitilmiş. Bu min harfi cerinin harf isimlerin başına dahil olduğu ve onları cer ettiğine dair bir bilgi elimize gelmiş. Biz de o şekilde kullanıyoruz. Bir de kıyasi amiller var ki mesela fiiller. Fiiller kıyasi amildir. Ben hiç bilmesem mesela bir tane fiil karşıma çıktı. Bu fiili hiç hani bilmesem dahi ben bu fiilin failini ref, mef'ulünü nasb ettiğini bilirim. Çünkü niye? Bakın bir kural var, ona kıyas ediyoruz.
İşte fessemaiyu, semai amiller, huvellezî o öyle bir şeydir ki yetevakkafu bağlıdır. İ'maluhu onun amel ettirilmesi ale semai işitmeye bağlıdır. Ve huve eydan nev'ayni, o da yine iki kısımdır. Amilin fil ismi, isimde amil olanlar, yani isim üzerinde çalışanlar, etki edenler ve amilin fil fiili, fiil üzerinde etki edenler, fiil üzerinde çalışanlar. Fiil-i mudari daha doğrusu, fiil-i mudari üzerinde çalışanlar. Yani iki çeşit semai amilimiz var. Ya fiil ya isim üzerinde çalışıyor, fiil yani isim üzerinde amel ediyor ya da bir fiil üzerinde amel ediyor ki o da fiili mudaridir. Mesela örnek verelim. Min harfi ceri olsun, ba harfi ceri olsun, inne mesela, bunlar isimlerin başına dahil oluyorlar. Ama mesela len, lem, lemma bunlar ise fiillerin başına dahil oluyorlar. Vel amilu fil ismi eydan, İsimde amil aynen ala kısmeyni iki kısım üzeredir. İsimde amil iki kısım üzeredir. Amilin fi ismin vahidin, bir isimde amel eden ve amilin fi ismeyni iki isimde amel eden olmak şeklinde, yani bu şekilde olduğu üzere yine isimde amel eden amiller de iki kısma ayrılırlar. Ani, yani bu iki isimden kasıt ki müpteda ve haberdir. Fil asli aslında. Aslında müpteda ve haber üzerinde amel eden amiller. Mesela inne gibi hurufu müşebbehati bil fi'l olan inne, enne, kenne, lakinne, leyte, lealle. Bunlar ne yapıyorlar? Müpteda haber üzerinde amel ediyorlar. Veya mesela kâne ve kardeşleri, efal-ı nakiseler müpteda haber üzerinde ne yapıyorlar? Amel ediyorlar. Ama mesela bir isim üzerinde amel edenler var. Onlar da mesela harf-i cerler örneğin. Ve yüsemmeyani, o ikisi isimlendirilir. Yüsemmeyani ba'de duhulil amili, amil dahil olduktan sonra ismen ve haberen lehu. İsim ve o amile haber. O isim ve haberen lehu, o amile yani. İsim ve haber olarak isimlendiriliyorlar. Mesela burada neyi söylemek istiyor? Örneğin Zeydun kaimun. Zeydun kaimun, Zeyd ayaktadır demek. Zeyd burada müptedadır, kaimun onun haberidir. Müpteda haberin başına inneyi dahil edersem, inne amilini dahil edersem mana şöyle olmuş olur. İnne Zeyden kaimun. Muhakkak ki Zeyd ayaktadır. Şimdi inne Zeyden kaimunu terkip ederken inne diyoruz ki huruful müşebbehati bil fiildir. Orada Zeydun'u artık müpteda demiyoruz. O innenin ismidir diyoruz. Orada kaimuna da haber yerine innenin haberidir diyoruz. Bu şekilde terkip ediyoruz. İşte ve yüsemmeyani isimlendirirler ba'de duhulul amili. Amil dahil olduktan sonra ismen ve haberen lehu, o amilin ismi ve haberi olarak isimlendirilir. Geldik huruful cerri, harfi cerlere. Vel amilu fi ismin vahidin, bir isimde amel eden hurufun, o harflerdir ki tecurruhu, onu cer eder. Hurufun harflerdir ki tecurruhu, yani o ismi cer eden harflerdir.
Tusemme hurufel cerri, harfi cer diye isimlendirilir ve hurufel idafeti, huruful idafet, izafet harfleri diye isimlendirilir. Ve hiye işrune. O harfi cerler de 20 tanedir. El ba'u lil ilsaki. Ba harfi ceri ilsak içindir. Bunu zaten Avamir-i Cürcani'de bu harfi cerlerin manalarını çok detaylı bir şekilde işlemiştik zaten. Şimdi ise çok detaylı bir şekilde işlemiyor. İmam Birgivi çok kısa bir şekilde manalarına değiniyor. Mesela ilsak için olması örnek bihi daun. Onda hastalık var. Veya merertu bi Zeyd'in, Zeyd'e uğradım. İlsak yapışma demektir. İlsak yapışma manasındadır. Tabi ba harfi cerinin birçok manası vardı. Mesela tadiyet için geliyordu. Zehebtu bi Zeyd'in, Zeyd'i götürdüm gibi. İstiane için geliyordu. Ketebtu bil kalemi, kalemle yazdım. Musahabe için geliyordu. Beraberlik. Dehaltu aleyhi bi thiyabi seferi. Yani sefer elbisesiyle onun yanına gittim, yanına girdim. Veli zarfiyeti, zarfiyet için de geliyordu. Nehu salleytu bil mescidi. Yani fil mescidi manasında mescitte namaz kıldım. Yani bu ba harfi cerinin birçok manası vardı. Burada sadece ilsak manasını almış. Yapışma manası. Çünkü en fazla bu manada kullanılıyor. Min lil iptidai. Min İptidayı yani başlangıcı ifade eder. Mesela sirtu minel Basrati ilel Kufe. Basra'dan, benim başlangıç noktam Basra'dır. Basra'dan Kufe'ye gittim. İla lil intihai bitişi ifade eder. Sirtu minel Basrati ilel Kufeti. Basra'dan ilel Kufeti, Kufe'ye gittim. Mesela zehebtu minel beyti ile suqi. Evden çarşıya gittim. Benim başlangıç noktam min ile ifade ediyorum. Evdir. Bitiş noktamı ila ile ifade ediyorum. Suktur yani çarşıdır. Ve an harfi ceri. Lil budi vel mucavezeti. Yani lil budi ve mucavezeti uzaklaşma ve ayrılma. Bud uzaklaşma, mucavezet ayrılma. Uzaklaşma ve ayrılma için kullanılıyor. Bunun örneğini verecek olursak da mesela rameytu sehme, oku ben attım anil kavsi. Oku kavsından, yayından attım. Oku yayından attım. O ok giderken oradan uzaklaşıp ayrılıyor. Uzaklaşıp ayrılma yapıyor. Bu yüzden buna da an lil budi vel mucavezeti diyoruz. Ve ala lil isti'lai, ala üzerinde manası katıyor. Dediğimiz gibi isti'la içindir. Yani üst olma. Mesela ve Zeydun, Zeyd ala sethi. Zeydun ala sethi. Zeyd damın üzerindedir. Aleyhi deynun. Onun üzerinde benim borcum var şeklinde üstünde üzerinde manası katıyor. Ve lamu li talili, lam için talil manası katıyor. Yani sebebiyet bildiriyor. Mesela darabtu Zeyden, Zeyd'i dövdüm li tedibi, edeplendirmek için. Edeplendirmek için Zeyd'i dövdüm. Ev taksisi veya taksis için de geliyor. Mesela örnek Örnek verecek olursak el cillu lil feresi. Cillu yani o atın eğeri lil feresi at içindir. El cillu eğer lil feresi at içindir. Şeklinde olduğu gibi. Mesela el malu li Zeydin, mal Zeyd içindir. Yani mal Zeyd'indir. Mal Zeyd'indir. Zeyd'e aittir manasına geliyor. Fi li zarfi zarfiyet için gelir. Fi harfi ceri. Fi harfi ceri de zarfiyet için gelir. Mesela sallaytu fil mescidi. Mescidde namaz kıldım. Vel kafu li teşbihi, kaf harfi teşbih içindir. Zeydun kel esedi. Zeyd aslan gibidir. Ve hatta lil gayeti, hatta harfi ceri ise gayeti bildirir. Yani gayet nihayet, nihayeti bildirir. Ve rubbeli taklili, rubbe taklil içindir. Yani azlık ve çokluk içindir. Yani nice manası katıyordu. Mesela rubbe raculin kerimin lakitu. Nice nice kerim olan insana rastladım. Mesela rubbe raculin kerimin lakitu. Nice kerim olan adama rastladım. Nice pek az kerim olan adama rastladım. Veya nice pek çok kerim olan adama rastladım manasına geliyor. Evet. Hatta dedik lil gayeti rubbeli taklili ve vavul kasemde kasem vavu ve tauhu ve kasem için gelen ta, vallahi tallahi gibi. Bir de ba harfi de kasem için geliyordu. Billahi, vallahi billahi tallahi. Ve haşa lil istisnai, haşa istisna içindi. Mesela sa'el kavmu haşa zeydin. Kavim kötü oldu, Zeyd hariç örneğinde olduğu gibi. Muz ve munzu li ibtidai fi zamanil madi. Geçmiş zamanda başlangıcı ifade eder. Denberi manasına geliyor Türkçe'de mesela. Örneğin örnek verecek olursak tubtu min kulli zenbin muz yevmil buluğ. Yani buluğ gününden beri işlemiş olduğum tüm günahlardan tövbe ettim. Tubtu min kulli zenbin, her günahtan tövbe ettim. Muz yevmil buluğ. Buluğ gününden beri işlemiş olduğum her türlü günahtan tövbe ettim. Veya munzu yevmil buluğ, bu günah yani buluğ gününden beri işlemiş olduğum günahlardan tövbe ettim. Yani geçmiş zamanda bir şeyin başlangıç zamanını bildiriyor. Ve kad yekunani ismeyni, bu muz ve munzu bazen de ikisi isim olarak da gelebilirler. Geldik hala ve adeye lil istisnai, hala ve ade de istisna içindir. Yekunani fi'leyni ve huvel ekseru. Yekunani bu ada ve hala istisna için olan ada ve hala bazen fiil de olurlar. Bunlar harfi cer olduğu gibi fiil manasında da olurlar ki ve huvel ekseru, bu da en çok kullanılışıdır. Levla'ya gelelim. Levla li imtinai şeyin li vücudi gayrihi. Li imtinai şeyin li vücudi gayrihi. Yani başka şeyin vücudundan dolayı bir şeyin mümteni olması. Başka şeyin li imtinai mümteni olması şeyin bir şeyin li vücudi gayri. Başka şeyin bulunmasından dolayı o başka şeyin o bir şeyin mümkün olmaması, imtina olması.
Mesela diyelim ki bir hadis-i şerifte buyuruyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem levla en eşukka alel ümmeti. Diyor benim ümmetim üzerine zorluk vermem olmasaydı. La emertum, işte onlara sivak yani misvak kullanmakta, her namazdan önce misvak kullanmakla onları emrederdim buyuruyor. İşte orada levla en eşukka, levla olmasaydı en eşukka alel ümmeti, ümmetim üzerine zorluk vermem olmasaydı. Bakın dikkat edin, bir şeyin imtinası diğer şeyin vücudundan dolayı bir şeyin imtinasıdır. Mesela levlake, sen eğer olmasaydın lehelektu, ben helak olmuştum. Bak levlake, eğer sen olmasaydın lehelektu, ben helak olmuştum. Burada da gördüğünüz gibi yani benim helak olmam senin olmamana bağlı, benim helak olmamam senin olmana bağlı. Gördüğünüz gibi li imtina şeyin, bir şeyin mümteni olması, li vücudi gayri, başkasının vücudundan dolayı bir şeyin mümteni olması için geliyor. Tabi izettesela biha damirun, ona damir bitişirse, bu levlaya damir bitişirse levla harfi cerdir. Aksi takdirde levla harfi cer kardeşler, cumhura göre, birçok alimlere göre levla harfi cer değildir. Hatta biz Avamil-i Cürcani'de de okumuştuk. Levlayı okumamıştık. Yani harfi cerler arasında zikretmemiştik. Çünkü levlanın harfi cer olması zayıftır. Zaten harfi cer olsa bile damir üzerinde amel ediyor. Mesela levlake, levlakuma, levlakum, levlaki, levlakuma, levlakunne şeklinde damirler üzerinde amel ediyor. Ve k'ye gelelim. K izâ dehale ala mal istifhamiyeti. K de yine harfi cer olması ihtilaflı olan harfi cerlerdendir. İzâ dehale ala mal istifhamiyeti. Ma istifhamiyenin üzerine dahil olursa mesela keyma. Li talili, bu da sebebiyet içindir. Mesela keyma aseyte. Niçin asi oldun? Gördüğünüz gibi talil bildiriyor. Ve lealle li teracci. Lealle de umma manasındadır. Umma, lealle umma manasındadır. Fi lugati Ukeylin. Fakat Ukeyl kabilesinin lügatinde lealle harfi cerdir. Dikkat edin. Teracci manasına gelmesi Ukeyl kabilesinin lügatinde değil. Teracci manasına gelmesi bütün lügatlarda aynıdır. Lealle teracci içindir, umma içindir. Mesela ama Ukeyl kabilesinin lügatinde, lealle harfi cerdir. Mesela şöyle kullanıyorlar. Leallallahi Teala yagfiru zunubi. Umulur ki Allah günahlarımı bağışlar. Leallallahi Teala, umulur ki Allahu Teala yagfiru zunubi, günahlarımı bağışlar. İşte leallallahi diye okuyorlar. Leallallahi, Allah ismini lealle ile cer ediyorlar. Bu da Ukeyl kabilesinin lügatine göredir. Diğer kabilelere göre, cumhura göre daha doğrusu diyelim. Bu lealle harfi cer değildir. Biraz sonra yani daha sonraki derslerimizde zikredeceğimiz huruf-u müşebbeti bil fiildir. Geldik mutaallikul hurufil cerri ve ahkamu. Yani huruf-u cerlerin mutaallik oldukları şeyler, mutaallaklarını işleyeceğiz inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.